Aren'le tekne turu yaparken uzakta terk edilmiş bir kale gördük. Hemen içerisine daldık ve özel kalpler bulduk. Bu kalpleri topladık ve özelliklerini keşfettik. Ve koca bir orduyla savaştık. Devamı videoda. Bana güven Aren, harika bir şeyle karşı karşıya geleceğiz.
Yani kardeş bir şeyler ümit etmiyorum.
Yani en kötü ihtimalle gezmiş tozmuş oluruz diyecektim de. Bu kalenin sahibi kim acaba?
Kardeş, aa, hemen sahibi olalım. Ne dersin?
Ben buna kesinlikle evet derim. Evet.
Hadi gidelim.
Bunları buraya çekersek kimse almaz değil mi? Yanımıza almalı mıyız?
Yani bence bırakalım. Döndüğümüzde gelir alırız. Zaten tenha bir yere benziyor.
Yani şu kaleyi yapan adamlar pek de tenha heriflere benzemiyor ama. Burada bir sürü inek, tavuk var ya. Burası bence bereketli topraklar yani iyi bir yere denk geldik.
Yani katılıyorum ancak kale terk edilmişe benziyor. Kale güncel Wolf Team oyuncuları gibi.
Yani kimse yok mu?
Heh, kimse yok.
<laughs>
Neden odun kırıyorsun?
Çünkü elbet ihtiyacımız olacaktır.
Al, bana gelme.
Sen de birkaç şey topla da belki kılıç mılıç. İçeride bizi ne beklediğini bilemeyiz Aren. Bu yüzden hazırlıklı olmalıyız.
Tamamdır Yeki, ben korkulukları söküyorum o halde.
Bu ağaçların kökleri bile varmış ya. <laughs> Aren ne yapıyorsun? Neden söküyorsun bunları? Etrafta binlerce ağaç var.
Ziyan etmeyelim kardeş.
Okey, tamam. Ama ben ihtiyacımız olan kadar topladım yani.
Geri dönüşüm. Tamamdır, bende de biraz var. En kötü birisi varsa kafasına vururuz.
Tamam, ben o zaman şimdiden kılıçlarımızı hazırlıyorum.
Bana şöyle ıslak bir beyzbol sopası verirsen çok mutlu olurum.
Sana ıslak bir beyzbol sopasını Minecraft'ta bulamam Aren.
Bu da iş görür. Islatırsam tabii. Hadi gidelim.
Yemeğe ihtiyacın var mı? Yanımda 15 tane et getirdim.
Bende 5 tane var. 5 tane verirsen kardeş payı yapmış oluruz.
Okey. Hadi gidelim Aren.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Bence biraz daha sessiz girmeliydik ama.
Hiç umurumda değil biliyor musun? Aa, burada chestler var.
Yeki buralarda sandıklar var.
Kalp rehberi, tahta kürek.
Aynı şeyi söyledik.
Bir dakika. Aa, bu
O elindeki kitap ne?
sandıktan buldum. Bir dakika okuyayım. Sanırım bu kalenin içerisinde gizli kalpler var.
Tamam.
Daha önceden görmediğimiz özel kalpler var.
Kalp mi?
Evet, mesela dev kalp. Bu etrafındakilerin canını yakmasına sebep oluyormuş.
Kızartıp yiyemez miyiz?
Kızartıp yemelik bir kalp değil bu. Yürek değil Aren. İyileştirme kalbi.
Çok canımı.
Ha, kendimize bir şey bulabiliriz. Yani evcil hayvan gibi bir kalp de bulabilirmişiz.
Evcil hayvan mı?
Evet.
Kedi çok isterim.
Kedi değil, küçük bir kalp sanırım bu. Neyse biz bunlara sonra bakarız.
Dostum bu biraz kızık.
Keşfe devam edelim.
Bakalım. Bu arada benim ne bulduğumu görmek ister misin?
Evet.
Bakmalısın şuna. Taze pancar. Hadi sandık arayalım. Şurada da bir sandık var. Ben ona gidiyorum.
Bence aynen. Bence bir yollarımızı ayıralım. Bir gezelim bakalım. Aa! Creeper kalbi buldum. Creeper kalbi var burada.
Aa,
Evet, bir sürü barut da var.
bende de canlandırma kalbi buldum.
Bakayım.
Summoning Heart. Basıyorum.
Bas bakayım bir tane.
Aha, bu bizim küçük dostumuz olacak demek ki.
Aa! Yuppi! Ona bir isim vermeliyiz. Ona bir isim vermeliyiz. Bu videonun konu.
İsmi kesinlikle, hayır İsmet olmasın.
İsmet olsun.
İsmi Ender olsun. Ne dersin?
Ender mi?
Ender. Evet, Ender.
<laughs> Olur kardeş.
<laughs> Evet. Evet, hadi gidelim buradan.
<laughs> Ender gel buraya. <laughs> Hayvan herif.
<laughs> Ender'i çağır. Ender gelsin çabuk. Sor bir, acaba uyuz olmuş mu Ender?
Beni takip et.
Aha, balçık topu buldum.
<laughs> Uyuz olmuş gibi. Aa, burada birisi var.
Merhaba. Bize iyi şanslar diliyor ve bu elimizdeki rehber kitabını kullanmamız konusunda bizi bilgilendiriyor. Ben çok da dinleme taraftarı değilim. Hadi gidelim buradan.
Boş ver kardeş. Biz sandıkları arayalım.
Demir ve çakmak taşı buldum.
Oh, makas buldum.
Makas işimize yarar. Koyun kırpmamız gerekebilir.
3 tane kartopu buldum. Ve biraz bambu. Ha, sandık varmış. Al sana bırakıyorum.
Oo! Can yenileme kalbi.
Ne çıktı?
Can yenileme kalbi çıktı.
Çok iyi.
Evet, bir dakika, ben hemen deneyeyim bunu. Geronimo! İşte bu! Harika bir şey bu.
Bu çok havalıydı.
<laughs> Bayıldım.
Ben de istiyorum ondan.
Gerçekten çok iyi. Bu Creeper Heart ne işe yarıyormuş? Bu Creeper Heart saldırmıyor.
Sanırsam Creeper'larla ilgili bir şey.
Evet, bu saldırmıyor bize. Bu bizim dost Creeper'ımız. Evet, bu bizim yanımızda olacak. Bu bize yardım edecek. Senin ismini Ahmet koymak istiyorum.
Harika.
Evet. Gel bakalım.
Ahmet. İsim konusunda gerçekten çok yaratıcısın kardeş.
Değil mi?
Ah! Korktum Ahmet yüzünden. Ender, bence siz çok yaklaşmayın. İyi anlaşamıyor gibisiniz.
Bence de birazcık problemleri var gibi.
Aa, biraz havuç ve patates buldum.
Bakır külçesi, yumurta.
Patates.
Okey. Ahmet beni korkuttu az önce ya. Ahmet, Ahmet gel buraya. Çok yavaşsın ya Ahmet.
Aa, bir yatak odası buldum. Barut, paratoner, kemik. Kemiği kemirebilirim biraz.
Şimdi bu şeyleri kırpsana bir.
Acaba bu...
Bunları bir kırpsana. Sanki bunlarla ilgili bir tarifimiz vardı.
Aa, mantıklı. Ben çok o dilden anlamıyorum. Okuma yazmam pek yok.
Evet, evet. Şu anda tam olarak bir adet elmasa ve bir tane de yaprağa ihtiyacımız var.
Aa, ben biraz yaprak topladım şu ağaçtan. Sana vermemi ister misin?
Kaç tane var sende? Kaç tane var?
5 tane.
Okey, sen bana 3 tane versen yeterli.
Al, hepsi senin olsun.
Ya, hepsine ihtiyacım yok.
Gönlümden koptu.
Allah razı olsun ya.
Aa, burada ikili sandık var.
Oo, bir dakika.
Geçmişiz yanından.
İşte şimdi benim dilimden konuşuyorsun. Gelin bakalım. Ahmetler. Saldırın, saldırın, saldırın.
Çok fazla Ahmet var.
Saldırın.
Bak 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 bak. Ahmetler ne yapacak bak. Bak. <laughs> Ahmetler. <laughs> Harikasınız.
Ahmet biraz sinirli sanırım.
Ahmet sanki birazcık sinirli. Evet gelin gelin. Buna saldırın, buna saldırın. Buna saldırın. İşte. <laughs> Evet, buna saldırın. Buna saldırın. Hadi Ahmetler, göreyim sizi. <laughs> İşte bu çok eğlenceli. Buradaki madenlerde biraz verimlilik görüyorum ben ya.
Biraz meşaleye ihtiyacımız var sanırım.
Buluruz, sen o kısmını dert etme, o kısmını bana bırak. O çok karanlık.
Tamamdır.
Ah! Ölüyordum. <laughs> Ölüyordum.
Kardeş bir sürü kömür topladım.
Bir sürü kömür mü topladın? Bir dakika.
Evet, yanıma gelsene.
Benim aynı zamanda demire ihtiyacım var. Bir dakika. Burada kömür burada da varmış. Oo, burada zombi var.
Oh, harika.
Şu kömürleri de ben toplayayım hemen.
Aa, selam dostum.
Domuz adam, senin burada ne işin var?
Yanımıza alabilir miyiz?
Hayır, alamayız.
Ama çok tatlı bakıyor. Onu yanımıza götürmeliyiz.
Hayır.
Muzaffer.
Hayır. Evet, tamam. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Boom.
Ne geliyor acaba?
Boom. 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 Boom.
Bum bum bum. Sanırım yapraklarla ilgili bir şey.
Evet, sanırım yapraklarla ilgili bir şey. Al o zaman.
Değil mi Muzaffer? O.
<laughs> Bu çok iyi. Etraf istediğim her yeri patlatabilirim.
Kamufle oluyor. Oha! Avatar.
Patla bebeğim. Aren, ben çok sıkıldım ya bu madenden. Çıkacağım artık.
Hadi çıkalım.
Tavuklar ne iş ya?
Sabah olmuş ya şimdiden. Aa, tavuk mu yağmış gece?
Tavuk cenneti. Evet, sanırım o yıldırımlar tavuk yağdırmış.
Bu harika.
Yumurtalara bak.
Oo, çılgınlar gibi yumurtlamışlar.
8 tane yumurtam var. Topla topla topla. Hepsini topla. Hepsini topla. Hepsini topla. Hiç zombi öldürdün mü?
Evet, zor oluyor.
Hiç zombi öldürdün mü? Sende zombi eti var mı?
Aa, 11 tane var.
O zaman BAM!
Arkadaşlarıma ne yapıyorsun?
<laughs>
Ender. Ler. Enderler. Ender. Ender. Enderler. Saldırın.
Hayır, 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 hayır. Sen beni yenemezsin ki.
Aa!
Sen beni yenemezsin ki. Gel bakayım buraya, gel.
Al kar topu ye bakayım. Ah.
<laughs> Enderlerden birini patlattım. Oh, ölüyordum. <laughs> Ölüyordum. Ender bana saldırıyor. Evet, ben çetemi oluşturayım.
Ender vurma abime.
Ahmet çetesi. Ahmet çetesi yok. Ahmet çetesi buna saldırmaz.
Ender agalar toplanın.
Saldırın buna. Buna saldırın işte. Ahmetler ileri.
Şuraya da biraz kömür koysan.
Gereksiz eşyaların hepsini atacağım. Aren.
Efendim?
Bir adam bir keçiyle konuşmuş.
Hı hı.
Keçi adama ne demiş?
Ma.
Hayır. Ben konuşamam ki, ben keçiyim demiş.
Zibidice bir espriydi.
Eşek mi arayacaksın?
Evet.
Ya şu enderlerini bir başımdan alsana. Okey, tamam. Şimdi.
Çok da canları var biliyor musun? Bir saattir yumrukluyorum da kılıcım kırıldı.
Evet, rehber kitabına bakıyoruz. Evet, ihtiyacımız olan her şeye sahibiz.
Evet.
Şu anda bam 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 bam. Aa, şeyleri almayı unuttum, yumurtaları. Evet, yumurtaları da alalım.
Oo. Demirimiz var mı? Varmış.
Al bakalım.
Aa. Ya. Hep.
<laughs> Aren nerede kaldın ya?
Hey Yeki. Bu taraftayım. Arkana bak. Bak ne buldum sana, çok çılgınca bir şey göstereceğim. Yeki basınç plakası.
Göster bakayım. Bu ne işe yarıyor?
Aa, bilmiyorum. Sadece ağır yazıyordu üstünde.
Git başımdan.
Benim bir fikrim var. Hatta sen biraz su getir. Al sana 3 tane kova attım. Ben de madenden elmas alayım biraz.
Aa,
Yeni kalpler yapalım. Kaç tane elmasımız kaldı?
şu an bir dakika. 3 tane elmasımız var. Zombi kalbi de yaptım. Evet, bakalım bu ne işe yarıyor.
Tahminimce zombilerle alakalı bir şey.
Oo. Oo, bu da bana yardım eden zombi kardeşler. Bunların ismi de... Evet, başka neye ihtiyacımız var?
Tamam.
Devasa kalbi yapmamız lazım. Devasa kalp için 2 tane elmasa ihtiyacımız var. Ve ikisi de var bizde. Şimdi bunu yapmak için çok güzel bir yöntemim var. Evet, yok burada. O kalbi yapacağım. Evet, her tarafı patlattım. Elma çıkmamaya yeminli gerçekten.
Vaa, elmas buldum.
Hop, tamam, bir tane elmamız var. Aldık.
Yeki. Yemen.
2 tanecik elma lazım ya.
Ey öyle.
Sadece bir tane daha elmamız olsa istediğimiz şeyi yapacağız.
Elma ha. Bende makas vardı, toplayalım.
Makasla toplarsak elma gelmez. Hop, geldi. Tamam tamam.
Aa. El Prada. God bless you. Ama.
Boom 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 boom. İşte bu. <laughs> Uf! İşte bununla maden yapılır.
Ne yaptın sen öyle?
İşte bununla çok güzel maden yapılır.
Yok. Aa! Bir kere deneyebilir miyim? Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere.
Ha, hayır, sana vereyim de kır, öyle mi? Bunun en ufak bir ihtimali bile yok. Evet, şimdi buraya çok güzel bir maden açacağım. Bu da benim sana bir jestim olsun.
Hı.
Bakayım. O ne öyle?
<laughs>
Aa!
Uç bakalım, uç. Uç bakalım. <laughs>
Dingil adam.
Şimdi beni bulmakla uğraşabilirsin. Demir topla çünkü demire ihtiyacımız var.
Hep ben yapıyorum bu ayak işlerini.
Kardeş senin geleceğin yok gibi ya. Ben geleyim istersen.
Bir yardımcı olsan hiç fena olmazdı. Gerçekten.
Kardeş bunlar ne? Kardeş bunları nereden buldun? <laughs> Kardeş elmas çapanla ne ilgisi var bunun?
Elmas çapamın peşindeler.
Gast'ı nereden buldun? Nereden getirdin bunu?
Elmas çapamı gören geldi kardeş. Yemin ederim.
Ah, kılıcım kırıldı.
Oh. Sana <laughs> inan bilmiyorum.
Gardiyan nereden geldi? <laughs> Bu nereden geldi? Oha, bana etki veriyor. Bana etki veriyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim kılıcım kırıldı, benim kılıcım kırıldı. Bir saniye, bir saniye. Elmas kılıç yapmam gerekiyor. Elmas kılıç yapmalıyım.
Çapa var. İster misin?
Hayır, çapayla hiçbir işim yok. Ender Dragon'u <laughs> nereden buldun? Bunlar nereden geldi?
Elmas çapamın peşindeler.
O zaman gel o zaman bakalım. Kimin ordusu daha büyükmüş?
Arada bir imposter varmış. Oo. Bunun altın kaskı var. Onu istiyorum. Elmas çapamdan sonra en değerli şeyim bu olacak.
O zaman gelin bakalım. Arkanda, arkanda, arkanda imposter var.
Ah, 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 ah.
Arkanda imposter var. Oh, sabah oluyor, sabah oluyor, sabah oluyor.
Hayır.
Dal, dal. Şimdi tam zamanı.
Kurtuldum.
Oh! Oh! Oh!
Ah.
Önümü göremiyorum. Oh!
Kardeş çok iyi dövüşüyorsun. Da bunlar biraz sıkıntılı gibi. Kaptan!
<laughs> Neler oluyor? <laughs> Neler oluyor? Oh! Siz bir havaya uçun bakayım. Hop. Boom.
Aa, sanırım kayboldum Yeki.
Sanırım etrafta saçma sapan şeyler oluyor. Evet, gel bakalım Gast. Seninle dövüşeceğiz. Gast. Hadi bana at. Hadi onu bana at. Hadi onu bana at da senin hakkından geleyim. Hadi Gast. Oha!
Aa, bir tane oka ihtiyacım var.
1 2. Bu Gast'ı öldüremiyoruz.
Bak bak bana bir tane ok ver.
Bitti, okum bitti.
Lanet olsun. Sanırım o kendi başına yaşamaya gitti ya. Bence rahatsız etmeyelim.
<laughs> Oh, buranın hali ne böyle?
Bir elmas çapa için değmezdi bence ya.
Bence de.